Üçüncü Kitap. Bir Ölüye Verilen Sözü Tutmak. 1. Montfermeil'de Su Sorunu. Ork Nehri'ni Marne Nehri'nden ayıran o yüksek yaylanın güneyinde, Livry ve Chelles arasında bulunan Montfermeil, günümüzde yıl boyunca alçı sıvalı olan villaları ve pazar günleri ışıldayan burjuvalarıyla tanınmış büyük bir kasabadır. 1823'te ahşap evlerden oluşan bir köy olan Montfermeil'de bunca beyaz ev, bunca halinden memnun burjuva yoktu. Sağda solda heybetli görünümleriyle, ferforje korkuluklu balkonlarıyla, kapalı kanatlarının beyazı üzerine yeşilin her tonunu yansıtan küçük cam bölmeli pencereleriyle dikkati çeken birkaç sayfiye evine rastlansa da Montfermeil sıradan bir yerdi. İşlerini çocuklarına devretmiş eski kumaş tüccarları, tatillerini burada geçiren avukatlar henüz Montfermeil'i keşfetmemişlerdi. Hiçbir ana yolun geçmediği, bereket ve refah içindeki köylülerin huzurlu bir yaşam sürdürdüğü sakin ve şirin bir köydü. Sadece yaylanın yükseltisi yüzünden su sıkıntısı çekiliyordu. Suyu epeyce uzaktan getirmek gerekiyordu. Köyün Gagny tarafındaki mahallesi suyunu ormandaki muhteşem göllerden sağlıyor, kiliseyi çevreleyen Chelles tarafındaki mahallesi ise içecek suyunu Montfermeil'den çeyrek saat uzaklıktaki Chelles yolunun kenarındaki bir tepenin bayırında bulunan kaynaktan temin ediyordu. Bu yüzden aristokrasinin büyük konakları, Thenardier'lerin ucuz lokantası da dahil olmak üzere her evin su ihtiyacını karşılaması oldukça zahmetli bir işti ve bu işi meslek haline getirmiş yaşlıca bir adama bir kova su için 10 metelik ödeniyordu. Ancak bu işten bir günde yarım frank kazanan bu adam yazın akşam 7'ye, kışın akşam 5'e kadar çalışıyordu ve hava kararıp zemin katların pencere kanatları kapandığında içecek suyu olmayan ya kendisi almaya gidiyor ya da bu işi ertesi güne bırakıyordu. İşte okuyucunun unutmuş olamayacağı zavallı küçük Cosette'in en büyük korkusu buydu. Hatırlanacağı gibi Cosette, Thenardier'lere iki bakımdan yarar sağlıyordu. Annesinin gönderdiği para ve yaptığı hizmetçilik bakımından. Bu yüzden önceki bölümlerde anlattığımız nedenlerle anne para yollamayı tamamıyla kesince Thenardier'ler onu işlerini gördürmek için yanlarında alıkoydular. Onlara hizmetçilik ediyor, gerektiğinde su almaya gidiyordu. Bu yüzden gece kaynağa gitmekten çok korkan çocuk evde suyun asla eksik olmamasına çok dikkat ediyordu.
Montfermeil'de özellikle 1823 yılının Noel'i çok şatafatlı geçti. Kış yumuşak başlamıştı. Henüz ne kar ne de buz vardı. Paris'ten gelen sokak göstericileri belediye başkanından izin alarak çadırlarını köyün ana caddesine kurmuşlar, seyyar satıcılar da yine başkanın hoşgörüsüyle tezgahlarını kilise meydanına, Boulanger sokağına kadar uzanan yola, belki de hatırlayacaksınız, Thenardier'lerin meyhanesinin bulunduğu sokaktı bu, açmışlardı. Bu panayır, hanları ve meyhaneleri doldurmuş, bu küçük sakin köye gürültülü ve coşkulu bir yaşam getirmişti. Hatta sadık bir tarihçi olarak meydanda sergilenen ilginç şeyler arasında bir çadırın içinde paçavralar giymiş ve nereden geldiği bilinmeyen palyaçoların sergilediği bir hayvan koleksiyonu bulunduğunu belirtmeliyiz. Bu palyaçolar 1823'te Montfermeil köylülerine Kraliyet Müzemize 1845'te getirilmiş, gözleri üç renkli bir rozeti andıran o ürkütücü Brezilya akbabalarından birini gösteriyordu. Doğa bilimcilerin sanırım Caracara polyborus olarak adlandırdıkları bu kuş, gündüz yırtıcı kuşları takımına ve Yeni Dünya akbabaları familyasına mensuptur. Köye yerleşmiş birkaç yaşlı Bonapartçı asker bu hayvanı hayranlıkla izliyordu. Palyaçolar bu üç renkli rozeti, Tanrı'nın kendi koleksiyonları için özel olarak yarattığı bir tabiat olayı olarak tanıtıyorlardı. Noel gecesi, Thenardier hanının basık tavanlı salonunda 4-5 mumun etrafındaki masalarda çoğunluğu arabacı ve işportacı olan birçok kişi içki içiyordu. Meyhanenin diğer salonlarına benzeyen bu salonda masalar, kalaydan güğümler, şişeler, içki ve tütün içenler, az ışık, çok gürültü vardı. 1823 yılında burjuva sınıfında moda olan çiçek dürbünü ve hareli kumaşla kaplı teneke lamba bir masanın üzerinde duruyordu. Karısı güzel bir ateşin üzerinde pişen akşam yemeğini gözlerken Thenardier konuklarıyla içki içip politikadan konuşuyordu. Temel konuları İspanya Savaşı ve Angoulême Dükü olan politik sohbetlerin dışında yerel sorunların olduğu da duyuluyordu. Nanterre ve Suresnes'te şarap üretimi çok verimli. Bir yerde 10 fıçı beklenirken 12 fıçı şarap çıkmış. Cenderelerden bol üzüm suyu akmış. Ama üzümün olgunlaşması gerekmez mi? O bölgelerde bağ bozumu için üzümün olgunlaşması beklenmez. Beklenirse ilkbaharda erkenden sirkeye dönüşür. Yani kalitesiz bir şarap mı? Buradakilerden daha da kalitesiz. Bağ bozumu üzüm yeşilken yapılmalıdır. Vesaire.
Ya da bir değirmenci haykırıyordu. Çuvalların içindekinden biz mi sorumluyuz? İçinden ayıklamaya vaktimiz olmadığı için değirmen taşının altına atmamız gereken bir yığın tohum çıkıyor. Karamuk, ölü ipek böceği, yanık buğday, burçak, tavuk yemleri, kenevir tohumu, tilki kuyruğu ve daha bir sürü ıvır zıvır. Bazı buğdayların, özellikle de Breton buğdaylarının içinden çıkan çakıl taşlarından söz etmiyorum bile. Tıpkı içinde çivi olan kalasları kesmek istemeyen hızarcılar gibi Breton buğdayını öğütmek istemiyorum. Tüm bunları öğütürken çıkan tozun ne kadar pis olduğunu düşünsenize. Sonra undan şikayet ediyorlar. Haksızlar. Unun kalitesizliği bizim suçumuz değil. İki pencerenin arasında bir masada ilkbaharda biçilecek bir çayır için bir orakçı toprak sahibiyle pazarlık yapıyordu. Otun ıslak olması sorun değil, daha kolay kesilir. Monsieur çiğ yararlıdır, benim için fark etmez. Ot sizin otunuz ama taze ve kesilmesi daha zor. Ne kadar körpe ise orağın demirine o kadar direnir. Vesaire. Cosette her zamanki gibi üstündeki yırtık pırtık giysiler ve çıplak ayaklarındaki nalınlarla şöminenin kenarındaki mutfak masasının kenarına oturmuş bir halde solgun bir ışığın önündeki küçük Thenardier'lere yün çorap örüyordu. Yavru bir kedi iskemlelerin altında oyun oynuyor, körpe çocuk sesleriyle Eponin ve Azelma yan odada gülüşüp konuştukları duyuluyordu. Şöminenin kenarındaki çiviye bir kırbaç asılmıştı. Ara sıra evin bir yerlerindeki daha küçük bir çocuğun çığlığı meyhanenin gürültüsünü delip geçiyordu. Bu, Thenardier'in birkaç kış önce doğurduğu 3 yaşını biraz geçkin küçük bir erkek çocuğuydu. Kadın bu çocuk için "Nasıl doğdu bilmiyorum, soğuğun etkisiyle herhalde," diyordu. Annesi tarafından beslense de onun tarafından sevilmiyordu. Yumurcağın haykırışları katlanılmaz hale geldiğinde Thenardier, "Oğlun yaygarayı koparıyor, git bak ne istiyor," diyor. Anne de "Aman umurumda değil, canımı sıkıyor," diye cevap veriyordu. Ve kendi haline bırakılmış bu küçük çocuk karanlıkta bağırmaya devam ediyordu.